Merhaba, ben koronayı anlatmak için geldim.
E, koronayı anlatmak için geldin. Hem pastanı yap hem koronayı anlat bize, tamam mı Zeynep'ciğim?
Korona bizden güçlü değildir. Onları korumamız gerek. Kendi eşyalarımızı kendimizden korumamız gerek. Her yeri temizce yıkamamız gerek. Sağlıklı şeyler yememiz gerek. Koronadan hiç korkmamız gerek değil. Hem de size çok kötü bir şey söyleyeceğim. Korona bizden çok büyük değildir, güçlü değildir. Sadece biz onlarla güçlüyüz. Korona bizden hiç güçlü değildir. Onun için biz mikroplardan korunmak için öyle diyoruz. Hadi görüşürüz.